Değerli izleyenler, bugün günlerden on sekiz Ocak Pazartesi. Anadolu T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan haber başlıkları. Başkan Arı'ya İyi Parti Grup Başkan Vekilinden cevap. Doların ateşi düştü ancak fiyatlar düşmedi. Okullar kademeli olarak mı açılacak? Nevşehir'de patates depolarda kaldı. Yeni evlenecekler için seminer. Çapasını ararken göktaşı buldu. Belediyespor kadrosunu güçlendirdi. Belediyespor voleybol takımına neler oluyor? Yeni transferler takıma uyum sağladı. Şimdi haberler. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen basın toplantısında espri mahiyetinde Erciyes'i elinizden alırım diyen Başkan Rasim Arı'ya Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi İyi Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, Erciyes Dağı'nın sadece kartpostalını alır diyerek cevap verdi.
Geçtiğimiz günlerde düzenlenen değerlendirme toplantısında Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, Kayseri Belediye Başkanı'na espri mahiyetinde söylediği "canımı sıkmayın Erciyes'i elinizden alırım" söylemleri gündem olmuştu. Bunun üzerine Başkan Arı açıklamada bulunarak dostluk vurgusu yapmıştı. Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi İyi Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda bu konunun sorulması üzerine Erciyes Dağı'nın sadece kartpostalını alır diyerek cevap verdi. Erciyes Dağı'nın Kayseri'nin olduğunu ifade eden Yücel, Nevşehir Belediye Başkanı bilsin ki Erciyes Dağı Memduh abisinin değil, Kayseri'nin bir malıdır. Kayseri'nin dağıdır, efsanesidir. Bunu alacaksa bir milyon dört yüz bin vatandaşından izin alacak. Sadece Memduh abi ben senden Erciyes Dağı'nı alırımla olmaz. Alırsa sadece kartpostalını alır. O nasıl ironi yaptıysa biz de ironi yapıyoruz dedi.
Dolar düştü ancak fiyatlar düşmüyor. Uzmanlar fiyatlara da benzer bir indirim gelmesi gerektiğini vurguluyor.
Dolar kuru sekiz nokta ellinin üzerinden yedi nokta ellinin altına geriledi. Ancak doları bahane ederek fiyatlara jet hızıyla zam yapanlar döviz gerileyince fiyat indirimi yapmadı. Bu durum vatandaşları da isyan ettirirken bugün bütün mal, ürün ve hizmet fiyatları üzerinde en az yüzde onluk bir indirim marjı oluşmuş durumda. Pandemi ve kuraklığın damga vurduğu son dönemde enflasyon canavarları da hortladı. Yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında yüzde on dört nokta altmış, yurt içi üretici fiyatlarında yüzde yirmi beş nokta on beş olarak gerçekleşti. on iki ayda en yüksek artış yüzde yirmi sekiz ile mal ve hizmetlerde, yüzde yirmi bir ile ulaştırmada, ortalama yüzde yirmi nokta altı ile gıdada görüldü. Şüphesiz gıda fiyatları vatandaşın en çok etkilendiği alan oldu. Bazı gıda maddelerinde artışlar yüzde yüze vardı.
Fiyatları artıran bir önemli unsur da dövizdeki yükseliş oldu. Ekonomi yönetiminin aldığı tedbirlerle doların ateşi düştü. sekiz nokta ellinin üzerini gören kur yedi nokta ellinin altına çekildi. Şimdi herkes aynı soruyu soruyor. Dolar yükseldi diye jet hızıyla zam yapanlar, döviz gerileyince fiyat indiriminde neden yoklar? Oysa bugün dolar gördüğü zirvenin yüzde on dörde yakın altına düştü. Uzmanlar fiyatlara da benzer bir indirim gelmesi gerektiğini vurguluyor.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk katıldığı bir programda okulların yüz yüze eğitime açılmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk konuk olduğu bir programda yüz yüze eğitime ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Okulların açılması ile ilgili muhtelif senaryolar bulunduğunu belirten Bakan Selçuk, yüz yüze eğitimin kademeli olarak başlayacağını ifade etti. Bakan Selçuk, on beş Şubat'ta okulların açılması ilke kararı var dedi. Bakan Selçuk konuşmasında bizim baktığımız yer Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu ve Cumhurbaşkanımız önderliğinde kabinenin alacağı kararlara bağlı. Biz aslında çok kontrollü gittik. on beş Şubat'ta okulların açılması ile ilgili ilke kararı var. on beş Şubat'tan on gün önce net bir tablo karşımıza çıkar. Türkiye'deki durumun akışı nasıl diye baktığımızda bizim okulları açma hazırlığımız ve salgın seyrinin olduğunu düşünüyoruz dedi. Bakan Selçuk, virüsün evlere yayılmasını önlemek amacıyla öğretmenlerin de aşılanması gerektiğini belirterek bütünsel olarak toplumda yaygın aşılanmanın olması bağışıklık açısından kritik. Bizim öğretmenlerimizin aşılanmasını kritik bulmamızın sebebi çocukların taşıyıcı olma riskini dikkate almamız. Öğretmenlerin aşılanması virüsün evlere yayılmasını önleme açısından önemli dedi.
Ülkenin patates ihtiyacının büyük bir kısmını karşılayan Nevşehir'de üreticileri şu sıralar büyük sıkıntılar yaşıyor. Alıcı bulamayan patatesler depoda kaldı.
Nevşehir'deki patates üreticileri kayadan oyma doğal soğuk hava depolarında muhafaza ettikleri tonlarca patatesi elden çıkarmak için akla karayı seçiyor. Son aylarda neredeyse tüm sevkiyatın durduğunu ifade eden çiftçiler bir yıllık emeklerinin boşa gittiğini ve patatesin ayaklar altında olduğunu belirtiyor. Alım gücü bahane edilerek patatesin kilogram fiyatına tüccarların elli kuruş fiyat çektiğini söyleyen Nevşehirli çiftçiler bu duruma yetkililerin bir an önce el atmasını istedi. Bir kilogram patatesin toprağa ekilme maliyetinin seksen kuruş olduğunu söyleyen Ürgüp Şahin Efendi Köyü çiftçilerinden Coşkun Pehlivan, her şeye aşırı derece zam geldi. Gübresi, mazotu, tohumu, elektriği, suyu derken maliyetler aldı başını gitti. Tüm bunların üstüne bir de tüccarların fiyat kırpması eklenince iyice çiftçinin beli büküldü. Para eder beklentisiyle depolarda gözümüz gibi baktığımız mahsulümüz çürüyüp gidecek dedi.
Ziraat Odası, Tarım İl Müdürlükleri, kooperatifler ile çiftçinin yanında olan tüm kurum ve kuruluşlar bu konuda artık elini taşın altına bir an önce koyması gerektiğini ifade eden yine Şahin Efendi Köyü çiftçilerinden Nihat İncesu, böyle giderse gelecek yıllarda patates eken çiftçi bulamayacaklar. Kendi kendini kurtarmayan bir ürünü artık çiftçi ne eker ne de diker. Hiç kimse kusura bakmayacak. Artık çiftçinin dayanacak gücü kalmadı dedi. Çiftçinin bu feryadına rağmen sözde çiftçinin yanında olan bazı odalardan halen ses yok.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Huzur Aile Güçlü Toplum Güvenli Gelecek projesi kapsamında nişanlı ya da evliliğinin ilk beş yılında olan çiftlere yönelik hazırladığı seminer başlıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Huzurlu Aile Güçlü Toplum Güvenli Gelecek projesi kapsamında nişanlı ya da evliliğin ilk beş yılında olan çiftlere yönelik hazırladığı seminer başlıyor. Nevşehir'de uzman personel rehberliğinde hayata geçirdiği Evliliğe İlk Adım seminerleri altı Şubat Cumartesi saat on dokuzda başlayacak. dört hafta boyunca cumartesi ve pazar günleri on dokuz ve yirmi saatler arasında Zoom uygulaması üzerinden online çevrim içi yapılacak olan seminerlere sıfır üç yüz seksen dört iki yüz on üç otuz dokuz doksan dokuz ya da sıfır üç yüz seksen dört iki yüz on üç sıfır bir elli dokuz numaralarından ya da nevşehir et diyanet nokta gov nokta tr üzerinden başvuru yapılabilecek. Seminerlere başvuru ücretsiz olup katılım belgesi verileceği bildirildi. Seminer konuları: evlilik, ahirete uzanan birliktelik, nikah ve sorumlulukları, ailemin iletişim dili, ailede iffet ve mahremiyet, yuvamız merhamet ocağı olsun, çocukla şenlenen yuvalar, evlilikle büyüyen ailem, evlilikte çevre bilinci ve tüketim ahlakı. Ürgüp ilçesinin Ulaşlı köyünde yaşayan vatandaş yaklaşık beş yüz elli gram ağırlığında göktaşları bulduğunu iddia etti. Nevşehir ilk kurulduğu günden bu yana dek birbirinden farklı onlarca kültüre, kültürel mirasa ev sahipliği yapan bir medeniyet beşiği olarak adlandırılabilmektedir. Gerek peri bacaları gerekse tarihi yapılarıyla yediden yetmişe herkesin beğenisini toplamaya devam eden bu yüzyıllık tarih, son olarak da herkes için merak ve heyecan uyandırıcı bir olaya ev sahipliği yaptı. Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde yaşayan otuz yedi yaşındaki Mehmet Kebapçı, yirmi gün öncesinde akıl almaz bir olay yaşadığını açıkladı. Ürgüp ilçesinin Ulaşlı köyünde yaşayan vatandaş yaklaşık beş yüz elli gram ağırlığında göktaşları bulduğunu iddia etti. Üzüm üreticisi olan, geçim kaynağını çiftçilikle sürdüren Mehmet Kebapçı, bağda çapasını kaybettiğini ve bu çapayı aradığı sırada bu taşları bulduğunu ifade etti. İlk olarak büyük bir parça bulduğunu söyleyen vatandaş, daha sonrasında birden fazla taş bulduğunu dile getirdi.
Taşların ağırlığından şüphe duyduğunu ve sonrasında taşları eve getirerek bir mıknatıs yardımıyla test ettiğini, taşların mıknatısı tuttuğunu söyledi. Bununla da yetinmeyen vatandaş bulduğu parçaların bir göktaşı olduğundan emin olmak için bir fayansın üstünde internetten izlediği videolarla deneme yaptığını, bu deneme sonucunda da fayanstan bir yanık kokusu alarak bu parçaların göktaşı olduğundan emin olduğunu ifade etti. Bu yaşanan heyecan verici olayla alakalı olarak Mehmet Kebapçı kameralara ayrıntılı olarak şu açıklamaları yaptı.
Ee, bu taşı bağa çapalarken e, çapayı kaybettim. Sonra onu aramak için dolaşırken bu büyük parçayı buldum ilk başta. Bunun ağırlığından şüphelendim. Ee, İnternette de görmüş olduğum diğer göktaşlarına nazaran eve getirdim. Sonra mıknatısla denedim tutuyor mu diye. Mıknatıs tutuyordu. Fayans üstünde bir çizim yaptım ve yanık kokularının geldiğini gördüm. Ee, ona nazaran göktaşı olduğuna kanıt getirdim yani.
Peki herhangi bir e, işin uzmanına gösterdiniz mi?
Şu anda göstermedim ama birebir e, izlediğim göktaşlarında onların aynısı. E, mıknatıs da tutuyor. Bir arkadaşımı aradım.
Evet.
Ankara e, YÖK'te çalışıyordu. Onun tanıdığı profesörü varmış. E, onunla görüştüm. O da yurt dışında olduğundan şu anda bekliyorum yani.
Yani inceletmeyi aldıracaksınız değil mi?
Evet, incelemek için başvuru yapacağım yani. Değeri neyse satmayı düşünüyorum yani. E, yirmi gün önce bulduğum bu kök taşını da e, bilimsel olarak araştırılmasına da başladım.
Şimdi spor haberleri. Nevşehir Belediyespor devre arasında on sporcuyla yollarını ayırırken yaptığı beş yeni transferle de kadrosunu güçlendirdi. Üçüncü Lig birinci gruptaki kırmızı beyazlı temsilcimiz Nevşehir Belediyespor, ligin ikinci yarışına daha iddialı bir kadro oluşturmak için teknik direktör Özgür Zengin'in verdiği rapor doğrultusunda ikisi sürekli on birde yer alan ve sekizi ise çok fazla forma şansı bulamayan olmak üzere toplam on isimle yollarını ayırırken yaptığı beş yeni transferlerle kadrosunu güçlendirdi.
Sezonun ilk devresinde istediği sonuçları alamayan ve son maç öncesinde teknik direktör Özgür Zengin'i göreve getiren Nevşehir Belediyespor'da devre arasının girmesiyle birlikte yeniden kadro planlaması için düğmeye basıldı. Sezonun ilk devresinin tamamlanmasıyla birlikte Emrah Bedir'in kendi isteğiyle takımdan ayrıldığı Nevşehir Belediyespor'da altı günlük Nevşehir kampının ardından tüm sporcuların performansını görme imkanı bulan teknik direktör Özgür Zengin, daha çok forma şansı bulamayan isimlerden oluşan dokuz kişiyle daha yolların ayrılmasını istedi. Takımdan gönderilen isimlerden en dikkat çekici olan isim Nevşehir Belediyespor'da ikinci sezonunu geçiren fakat bir türlü beklenen performansı veremeyen orta saha oyuncusu Yusuf Yeşilmen oldu. Yusuf'un yanı sıra forvet oyuncuları Furkan Parsak, Muhammed Yeşilyurt'la Süleyman Sevinç, orta saha oyuncuları Batuhan Özdemir, Emre Bakır, Anıl Mercan ve defans oyuncuları Berkay Yücesoy'la Onur Alp Kılıç oldu. Sezonun ilk bölümünde forvet Timur Kosovalı, orta saha oyuncusu Ramazan Övünç ve defans Volkan Geyik'le yollarını ayıran Nevşehir Belediyespor'da gözler transferlere çevrildi. Nevşehir Belediyespor'da ayrılıkların ardındansa beş yeni transfer kadroya katıldı. Teknik direktör Özgür Zengin'in raporu doğrultusunda Nevşehir Belediyespor yönetimi görüşme yaptığı beş isimle devre arasında anlaşma sağladı. Nevşehir Belediyespor bu kapsamda Menemen Belediyespor'dan forvet Vedat Erçin'le sağ kanat Süleyman Selak, Sivas Belediyespor'dan ön libero Cumhur Yılmaz Türk, Yomra Spor'dan sağ kanat Fatih Kıran ve İskenderun Futbol Kulübü'nden on numara mevkinde oynayan Buğra Temel'le sözleşme imzaladı. Nevşehir Belediyespor Teknik Direktör Özgür Zengin'in raporu doğrultusunda transfer çalışmalarına devam ettiği belirtilirken yeni isimlerin de kadroya katılması bekleniyor. Türkiye Voleybol Federasyonu Erkekler ikinci Ligi'nde mücadele eden temsilcimiz Nevşehir Belediyespor, kendi evinde Gezlevi Spor'u üç sıfır mağlup etmeyi başardı. Türkiye Voleybol Federasyonu ikinci Ligi on birinci hafta müsabakasında Nevşehir Belediyespor'la Gezlevi Spor takımları Nevşehir Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda karşılaştı. Müsabakada baştan sona üstün oynayan Nevşehir Belediyespor yirmi beş on yedi, yirmi beş on iki ve yirmi beş on sekizlik setlerle maçı üç sıfır kazandı. Grubunda şampiyonluk mücadelesi veren Kırmızı Beyazlı ekibin oynadığı karşılaşmayı Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı ve eşi Melek Arı, Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, Belediye Başkan Yardımcıları İbrahim Yüzer ve Bektaş Demir de izledi. Belediye Başkanı Rasim Arı, müsabaka sonrasında kırmızı beyazlı oyuncuları ve teknik heyeti tebrik etti. İkinci yarı hazırlıklarını Antalya'da devam eden Nevşehir Belediyespor'da yeni transferler takımla beraber çalışmalarına başladı.
Üçüncü Lig birinci Grup ekiplerinden Nevşehir Belediyespor Teknik Direktör Özgür Zengin'in nezaretinde Antalya kampında ikinci yarı hazırlıklarına devam ediyor. Teknik Direktör Özgür Zengin'in raporu doğrultusunda transfer çalışmalarına devam eden Nevşehir Belediyespor yönetimi, Menemen Belediyespor'dan golcü oyuncu Vedat Erçin, Sivas Belediyespor'dan ön libero Cumhur Yılmaz Türk, Yomra Spor'dan sağ kanat oyuncusu Fatih Kıran, Menemen Spor'dan sol bek oyuncusu Süleyman Selak ve İskenderun Futbol Kulübü'nden on numara mevkiine Buğra Temel'i renklerine bağladı. Antalya kampında kırmızı beyazlı kadroya dahil edilen beş futbolcunun takımla birlikte uyum içerisinde çalışmaları teknik kadro ve yönetimin yüzünü güldürdü. Teknik direktörümüz Özgür Zengin yönetiminde ikinci yarı Antalya kampı yarın sabah saatlerinde yapılacak olan takım halinde toparlanma antrenmanının ardından Antalya kampı son bulacak. on Ocak tarihinde başlayan Antalya kampının bitmesinin ardından iki gün izin kullanacak. Kırmızı beyazlı ekip yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir Cuma günü Nevşehir'de toplanacak. Nevşehir Belediyespor yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Perşembe günü karşılaşacağı Fatsa Spor deplasmanına hazırlanacak. Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. on dokuz Ocak Salı günü Nevşehir merkezde en düşük sıcaklık eksi dokuz, en yüksek sıcaklık eksi iki. Acıgöl en düşük sıcaklık eksi on bir, en yüksek sıcaklık eksi iki. Avanos en düşük sıcaklık eksi on, en yüksek sıcaklık eksi bir. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi on dört, en yüksek sıcaklık eksi üç. Gülşehir en düşük sıcaklık eksi on, en yüksek sıcaklık sıfır. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık eksi on bir, en yüksek sıcaklık eksi iki. Kozaklı en düşük sıcaklık eksi on, en yüksek sıcaklık eksi iki. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi on iki, en yüksek sıcaklık eksi iki. on sekiz Ocak Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Aydın ve Ceran Eczanesi, Acıgöl Yılmaz Eczanesi, Derinkuyu Nazar Eczanesi, Avanos Can Eczanesi, Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Çağlar Eczanesi, Ürgüp Aktürk Eczanesi.
Anadolu Televizyonu ve Nevşehir Kent Haber Gazetesi Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.